çalışıyorsunuz. Askerimizin sınırda silahla yaptığı hizmeti siz burada alın terinizle gerçekleştiriyorsunuz. Gemi sanayi gibi hem emeğin hem teknolojinin yoğun olarak kullanıldığı bir alanda Türkiye dünyanın sayılı ülkeleri arasına girmeyi başardı. Sizlerin ürettiği gemiler ve diğer savunma sanayi ürünleri Türkiye'nin kendi ihtiyaçlarını karşılamanın ötesinde ihracatımızın önemli kalemleri arasında yer alıyor. Korvetleriniz, fırkateynleriniz vesaire. Türkiye'nin savunma sanayinin bugünlere gelmesinde katkısı olan kamu kuruluşlarıyla, özel sektörüyle, mühendisiyle, işçisiyle herkese şahsım tüm kabine üyelerim ve milletim adına sizlere şükranlarımı sunuyorum. Yıllarca ülkemizi savunma sanayi ürünleri üzerinden tehdit edenler bugün artık bizim geliştirdiğimiz ürünlere sahip olmanın peşindedir. Yakın çevremizde yaşanan savaşlar ve çatışmalar, terörle mücadelede elde ettiğimiz tecrübeler, savunma sanayinde yürüttüğümüz her projenin ne kadar hayati olduğunu bir kez daha gösteriyor. İnşallah 3-5 yıla kadar kritik bazı projeleri de tamamlayarak bu alanda kendimizi çok daha rahat, çok daha güvenli hissedeceğiz. Artık şu an itibariyle yarı uçak gemimizi yaptık. Denize indirdik. İnşallah şimdi de tamını yapacağız ve tamını da yapmak suretiyle denizlerde çok daha farklı bir yere kavuşmuş olacağız. İnşallah o güne kadar hiçbirimize durmak yok. Duraksamak yok. Bu duygularla bir kez daha 1 Mayıs emek ve dayanışma gününüz ile yarın kavuşacağımız Ramazan bayramınızı tebrik ediyorum. Rabbim Ailelerinizle birlikte sizlere hepimize mutluluklar nasip etsin. Sağlıkla Rabbimizleri daha nice bayramlara kavuştursun diyor. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. konuşmalarını gerçekleştiren Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkürlerimizi arz ediyoruz. Evet sevgili seyirciler cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Tuzla'da işçilerle iftar programında bir araya geldi ve iftarın ardından yaptığı konuşmayı canlı olarak sizlerle paylaştık. Böylece ana haber bültenimizin.